Merhaba arkadaşlar. Mayıs ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Mayıs ayı ilişki seti açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımızın Mayıs ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi İkizler Burcu dostlarımıza alabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Mayıs ayı kariyer destekleyici enerjilerini de sevgiyle aldım, kabul ettim. Şimdi güzelliklerle dolu, bolluk bereket dolu, ışık dolu bir kariyer yolculuğuna hazırlanan bir grup var burada. Bazıları da geçişini yapmıştır, onaylanacaktır. Herkes lütfen kendisine göre değerlendirsin. Karşılıklı sohbet edemiyoruz. Fakat burada bırakılması gerekenler var öncelikle elbette ki. Yeni bir döngüye geçiyorsunuz. Taptaze pırıl pırıl bir başarı, bolluk bereket alanı var burada. Fakat önce burası. Burada olan dostlara hitaben konuşuyor olacağım. Diğerleri buraları aşmış, geride bırakmış olanlar lütfen kendisine göre değerlendirsin. Şimdi burada mücadele görüyoruz. Bir şeylerle mücadele ettiğim bir döngü. Ya alanın ihlal ediliyor, alanını korumaya çalışıyorsun, haklarını savunmaya çalışıyorsun, mesafe belirlemeye çalışıyorsun ya da basitçe yaşamın içerisinde herhangi bir alanda ya da kariyer yaşamında hayatı bir mücadele, savaş alanı gibi algılıyorsun burada. Hep ayakta kalmam gerekiyor, bir şeylerle savaşmam gerekiyor, mücadele etmem gerekiyor. Uzun vadede çok yorucudur. Özgürleşmen gerekiyor buradan. Özgürleşmek demişken buraya gelelim. İki şekilde değerlendireceğiz. Bir, yaşamında empati yoksunu, sağduyu yoksunu, yaralayıcı, kırıcı, hoş olmayan insan ya da insanlar varsa özgürleşmen gerekiyor. Yanı sıra öyle birileri yoksa sahtekar zihin, sabotajcı zihne dikkat et burada.
Yani sürekli seni eleştiren, yeren, huzursuz eden, tedirgin eden, korku pompalayan bir zihin vardır burada. Huzurunu kaçıran bir zihin. Sana değersiz, yetersiz, başarısız, önemsiz filan hissettiren bir zihindir bu. Varoluşunla ilgili yüzeyde kalıyorsun burada. Biraz daha derinleşmen gerekiyor. Sandığından daha yeterli, daha cesur, daha bolluk bereket dolu bir varoluş mümkün. Zaten yani senin potansiyelin çok güçlü burada ama hepimiz bunun tuzağına düşebiliriz, çukuruna düşebiliriz. Bu zihinden özgürleşmen gerekiyor. Fakat şunu kabul edelim. Burası tek başına bu üçlü alan, buraya da geleceğim şimdi. Bütün yolculuğu alaşağı edebilecek bir yapıya sahip. Her zaman dengeyi sağlamak, aradaki köprü olmak bizim yükümlülüğümüzdür. Bilinçle baktığınızda gücünüzü açığa çıkarmanın güvenli olduğunu içselleştirdiğinizde gücünüzü sömüren her şeyden ve herkesten özgürleşme iradesine de yerleşirsiniz. Burada acı dolu bir döngünün sona erdiğinden bahsediliyor. Acı çektin, canına okundu. Şimdi herkes için ne olduğu değişir. Acı, hüsran, hezeyan, kayıplar, başarısızlıklar, zafiyet, yenilgi, böyle hisler vardır burada. Fakat burada eğer dramatik bir zihin yapısıyla kendini şehit gibi hissedersen, kurban gibi hissedersen ve o dramatik zihin yapısıyla yoğrularak başlangıçları ıskalarsan acı çekersin. Ayağa kalk der bu kart bize. Ayağa kalk. Senin için artık zafiyeti güce, acıyı sevince, yenilgiyi yengiye dönüştürme zamanı. Şimdi başlangıç demişken burada çok güçlü, majör bir başlangıç görüyoruz. Çark hayrına dönmeye hazır. Artık bir dönemin sonu, bir döngüyü kapat, bitti bu döngü. Ayağa kalk, yeni döngü sana burada bahşediliyor. İradenle buraya adım atacaksın, cesur olacaksın. Lider, öncü olacaksın, yaratıcı ve özgüven sahibi olacaksın ve bütün kapanışları pırıl pırıl tertemiz yaptığından emin olacaksın. Hiçbir kapatılmamış sayfa kalmayacak burada. Bu çark tıkır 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 işlemeye başlayacak. Bolluğunu, bereketini, refahını, şansını sen yaratıyor olacaksın önümüzdeki döngüde, iradenle. Şimdi buraya geldiğimizde sezgisel olarak bir değerlendirme önce. Önce aceleye gerek yok, ani kararlara gerek yok, fevri hareketlere gerek yok der size bu kart. Bir içindeki cevapları dinle ve duy lütfen. Çünkü sana her daim eşlik eden bir ilahi rehberlik var. Bütün ilhamın, yaratıcı fikirlerin, çözümlerin sana bu ilahi rehberlikle ulaştırılıyor. O yüzden içindeki cevapları duyarak varoluşunla ilgili yüzeyde kaldığın oluşları geride bırakmaya gönüllü ol ve içindeki rehberliği, içindeki pusulayı, içindeki GPS'i takip et.
Tamam. Şimdi burada ne var? Artık zaten çok severek, adanmışlıkla, aşkla yaptığın yaratım, üretim, inşa alanı nedir? Buraya odaklan. Burası sana şifa verir, seni köklendirir. Bunun ne olduğunu bilmiyorsan bunun peşine düş. Stresle, kaygıyla değil. Sükunetle, içindeki cevapları duyarak ne yapsaydım yüreğime coşku verirdi, huzur verirdi, mutlu olurdum, keyifli olurdum, canlı olurdum, anda olurdum, akışta olurdum ve üretken olurdum, inşa eden olurdum. İnanılmaz önemli bir bolluk bereket alanı, ilahi yaratım boyutu burası. Çünkü o aşk, sevgi, mutluluk sayesinde uğraşınla ilgili bunları hissettiğin için kese bereketi, deneyim çeşitliliği, güzel doğru bağlantılar filan sana doğru akacaktır. Endişe, varsayım, kaygı, vesveseyle çalışmıyorsun çünkü burada. Aşkla, huzurla, keyifle çalışıyorsun. Şimdi yanı sıra burada ne görüyoruz? Dengeli ilişkiler, dengeli homojen duygusal alışveriş. Hizmetin her ne olursa olsun insanlarla aranda homojen bir şekilde akan bir duygusal alışveriş var burada. Öyle ya, çok önemli bir bolluk bereket alanı değil mi? Hangi kariyerle uğraşıyor olursak olalım, hizmet sunduğumuz insanlar, birlikte çalıştığımız insanlar, ekip arkadaşlarımız ya da belki öğretmenlerimiz vesaire, bilgi de alacağız çünkü değil mi? Belki gelişeceğiz, kendimizi geliştireceğiz. Bütün insanlarla uyum, ahenk, denge, diplomasi, uzlaşma, anlaşma dolu dengeli alışverişlerin başladığını görüyoruz burada. Çiçek, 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 tomurcuk, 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 tomurcuk açılıyor değil mi yol? Burada ne görüyoruz? Artık özgürsün, özgürsün. Bakın burası özgürlüğünüzü elinizden alan bir alan. Burada ham içgüdüyle hareket ediyorsun. Sezgilerin çok kuvvetli. Tutkulusun, cesursun, iletişimcisin, karizmatiksin, sosyalsin, girişimcisin, çekicisin, cazibelisin. Merkez sahne senin için ne anlama geliyorsa o sahneye doğru ilerliyorsun. Sahnedesin hatta direkt. Dolayısıyla burada artık iyimser, güler yüzlü ve özgür bir varoluşla tahtındasın. Burası kutuların içine sıkıştırılamaz bir yapıya sahip, öyle söyleyelim. Dogmaların esiri olmayan bir yapın var burada. Öyle tutkulusun, yüreğindeki arzular, hevesler, hedeflerle ilgili. Burada güneşi görüyoruz zaten. Başarı. Başarı, mutluluk, zafer, iç huzuru, denge, özgürlük. Her şey belirgin, her şey ışık altında, sıcacık hissediyorsun.
Hem kendinle hem oluşla hem kariyerinle ilgili her şeyle ilgili sıcacık, başarılı ve mutlusun burada artık. Hak ettin ama bunu, değil mi? Adım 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 ilerledin. Elbette bu senin hakkın. İradenle gelirsin buraya ve bilinç yapınla gelirsin. Hak ediş bilinciyle gelirsin. O yüzden buralardaysan ayağa kalk, bu benim hakkım de. Bu benim doğuştan gelen hakkımdır. Ve buraya doğru iradeyle ilerleyebilirim. Şimdi artık böyle keşfe açıldığınız bir döngü olacak belli ki. Birazcık yeniliklere açık olun, keşfetmeye açık olun, iletişimci olun, sosyal olun, girişimci olun, başlatıcı olun. Bu döngüde belki yeni yetenekler geliştirmek, yeni sosyal çevrelerin içine girmek, yeni insanlarla tanışmak size hizmet edebilir. Burası da bilgelikle alakalı bir alan. Yani bilgece düşünmek, bilgece davranmak, bilgiye ve bilgeliğe yatırım yapmak. Dolayısıyla huzur ve barış dolu bir ortam yaratırsın burada kariyer yolculuğunda elbette, değil mi? Güzelliklerle dolu bir kariyer yolculuğu var burada. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi ilişki seti açılımımıza geçelim.